Abi gemilerin içinde yaşıyorlar değil mi? Şey gibi, ev gibi kullanıyorlar. Adamlar böyle suyun içine park ediyorlar. Ev yaşıyorlar. Ha işte. Allah Allah. Yani güzelmiş. Eyvallah. Çekim yapıyorum ben. Şimdi o tarafa da yapıyorum. Güzel görünüyor. Macera tamamdır. Publara bak, doludur herhalde. Ee, millet var ya bira sevdası baksana. Hep böyle dışarıda bira içiyorlar. Kapının önü yani dolu, her taraf dolu. Adamlar bira içiyorlar. İşte. Bizim insanlar da gece gündüz demeden çalışıyor. Ne yapsınlar? Adamlar çalışıyorlar. Offline açıyorlar, market açıyorlar. İngilizler de publarda bira içiyorlar. Bu işler böyle. Yani ha bu flat bina da yeni yapılıyor. Bu bina gibi yapılmış ama yüksektir, çok yüksek. Bina yüksek. Şeye geldik. Parka geldik ya. Parktayız. Parkta dolu maşallah. Az bir şey sıcak oldu ya. Park dolu taşıyor. Ay, ay.
Park dolmuş taşıyor valla. Parkta bir sürü insan var. Büyük bir parkı. Parka çekiyoruz.
Visitors no wɔ hɔ no deɛ, ɛyi dɛbɛ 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 na mi sɛ ɛyɛ visitor. Na ayi.